Şaka ya. Biz bunu şeyde Used şeyinde falan okutmuştuk. Pardon, İngilizce. Bu arada Masal, ben sana barışım. Lütfen öyle videoları atma. Sen bir kere bana hatırlıyor musun bu konuları şeyde konuşalım demiştin. WhatsApp'ta konuşalım demiştin. Hatırlıyor musun? Her neyse oyunu. Pis, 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 pis. Tamam, gözlerinizi kapatın.
Yeni takım var.
Ya da şurada gir.
Yeni takım var.
Görmediniz.
Bir seriler bozulacak işte şimdi.
Tam uyusunlar. Bu da markete gitsin. Hiçbir şey göstermez. Roblox, niyet makyaj. Arkadaşlar Roblox mu Minecraft mı yazın. Roblox, niyet Minecraft. Bir mi, iki mi, üç mü arkadaşlar onu da yazın. Kazanacaksınız bir şeyi. Bir de D ile başlayan bir şey var. İki de
Ne yaptın lan?
P var.
Nasıl?
Üçte Üçte
Nasıl? Başka ne zaman gittin?
K var.
Ne zaman geldin?
Ne yapıyorsunuz?
Daha bir şey yok mu?
Evet lan dükkanı sesine.
Deniz nasıl abi? Deniz nasıl deniz? Sesin gelmiyor mu senin? Deniz diyorum nasıl nesi? Deniz nasıl? Kapat.
Oldu.
Balık yok muymuş?
Yeni geldim diyor da.
Evet. Tamam okundu. Hadi gidelim denize. Balık tutalım hadi. Hadi balık tutak. Nasıl?
He?
O zaman sen bilmiyor. Ben kameramı sen biliyorsun.
Ya gidelim hadi lütfen. Biz teknede mi balık tutacağız? Ya ben sahilde mi tutacağız? Arkadaşlar video bu kadar. Ben denize gitmek için sabırsızlanıyorum. İşte bu kadar. Bay bay.